Merhabalar, Mola Taşımacılık ve Yıkım Şirketi, ben Berru, size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhabalar, yıkım şirketi değil mi?
Evet, size hitap etmek adına. İsminizi öğrenebilir miyim?
Ben Nurdi, yıkılacak bir bina var da onun için aradım.
Peki. Teşekkürler, size yardımcı olmaya çalışacağım. Binanın durumunu teyit etmek adına adresi alabilir miyim?
Güzeller Mahallesi, Çiçek Sokak, bina 6.
Aa, hanımefendi, burası okul.
Evet, okul.
Okul mu yıktıracaksınız?
Evet, oradaki okulu yıktırmak istiyorum.
Hanımefendi, okul yıktıramazsınız.
Ya sizin patronunuz falan yok mu? Beni ona bağlasana.
Muharrem abi, bu kancık okul yıktıracağım diyor, sapıtmış. Şuna bir bak. Merhabalar hanımefendi. Bina yıktırmak için aramışsınız. Bir sorun oluşmuş. Teyit ettiğiniz adreste okul görünmekte.
Evet, parası neyse zaten vereceğim. Yıkılırken şeyden emin olur musunuz? İçinde öğretmenler de olsun yıkılırken.
Abi bu salak. Hanımefendi, o şekilde hizmet vermiyoruz. İyi günler diliyoruz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür.